Arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft böyle arkadaşlar figür kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Aslında bu Minecraft arkadaş, yani arkadaşlar karıştırdım arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, karıştırdım. Sizlerle Lego böyle kutulu figür açılımı yapacağız arkadaşlar. Genellikle bunlar böyle paket oluyor ama Lego bunları böyle arkadaşlar böyle kutu yapmışlar. Böyle paketi böyle yapmayalım diye dur dur. Şurası hasar gördü arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar siz eğer böyle bu figürden hiç aldıysanız yorumlarda yazın. Arkadaşlar, benim çıkmak istediğim karakter şu 3 kaskında 3 yazan motosikletçi şu adam, bir de şu yeşil saçlı şapkalı olanını istiyorum arkadaşlar. Fakat şu bu kitabı olan karakteri istemiyorum. Diğerleri umurumda değil. Arkadaşlar, şimdi buradan açacağız arkadaşlar. Durun. Şimdi arkadaşlar açıyoruz, bekleyin. Evet arkadaşlar, fiyatı arkadaşlar 195'ti. Arkadaşlar, şimdi açacağız da. Durun arkadaşlar. Evet, makas. Tamam. Durun arkadaşlar. Aha arkadaşlar durun. Arkadaşlar, figürü hangi Lego karakteri çıkmadan önce söyleyin arkadaşlar. Sizce hangi Lego karakteri çıkmış, yorumlara yazın. Ama arkadaşlar boş verin. Şimdi arkadaşlar atıyoruz. Bu ne? Ne? Abi bir dakika ya. Ya. Arkadaşlar şaka mısın? Arkadaşlar en ama pardon. Arkadaşlar, en istemediğim karakter çıktı ya. Bizim hayaller suyun dibindeymiş usta. <laughs> Neden? Neden? Abi bir de şöyle bir şey çıktı. Sanırım Lego'yu anlatmak için arkadaşlar, durun. Arkadaşlar ya, en istemediğim karakter maalesef çıktı. Durun arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar. Ya en sevmediğim arkadaşlar, bakın burada bir sürü karakter var arkadaşlar. Belki en iyisi çıkabilir diye sevindim arkadaşlar. En ama en kötüsü çıktı arkadaşlar. Bir de içinden böyle kitap çıktı. Yani arkadaşlar hadi karakterin böyle bir yaratık kafası olmasaydı sevebilirim. Her yere iyi, sadece yaratık kafası olmasaydı sevinirdim. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun ikinci videosu gelirse tam iki tane alacağım arkadaşlar. O yüzden kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.